Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Osmaniye'nin Issızca köyünde depremzede vatandaşların barınma ihtiyacını gidermek adına inşa edilen 14 köy evinin anahtar teslimi yapıldı. Deprem bölgesinin hızla ayağa kaldırılması için inşa edilen köy evlerinin anahtar teslim programına katılan Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, hak sahiplerine anahtarlarını teslim etti. Vatandaşlarımızı mutlu ve huzurlu görmek bizim en büyük mutluluğumuz diyen Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz şunları söyledi.
Merkeze bağlı Issızca köyümüzde 14 tane köy konutumuzun tamamlandı. Anahtar teslimini yaptık. Kıymetli hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını, güle güle, huzur içinde, sağlık içinde oturmalarını diliyoruz. Konutlarımız gerçekten çok güzel. Hemşerilerimiz çok memnun. Memnunuz değil mi arkadaşlar?
Evet. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Gerçekten konutlarımız çok güzel. Güzel. Allah hayırlı eylesin. Nasıl ama?
Teşekkür ederim ben.
Araba da çok güzel.
Amcama da teşekkür ederim.